Evet, merhaba arkadaşlar. Börü Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Evet, nasılsınız gençler? İnşallah iyisinizdir. Evet, yine sorular hazırladım. İşte bunlardan bir tanesi atmosferle ilgili bir soru gençler. Hemen soruya isterseniz bakalım. Evet. Evet, soruya bakalım. Atmosferde katmanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Gök taşlarının, evet, öncelikle gençler hangi tabakalarımız vardı? Onlara bir bakalım. Şöyle bir yeryüzümüz vardı, doğru mu? Yeryüzünün hemen üstünde ne vardı? T katmanımız, yani troposfer katmanımız vardı. Bunu bir şifrelemiştik sanki. Ee, bir şeyde şifrelemiştik. Trabzon Spor Ordu maçı iptal edildi diye bunu kodlamıştık gençler. Trabzonspor Ordu maçı iptal edildi diyeyim. Evet, T neymiş? Troposfer. S neymiş? Stratosfer. O neymiş? Ozon osfer. M neymiş? Mezosfer. I neymiş? İyonosfer. E neymiş? Egzosfer diye ne yapıyordu? Gidiyordu. O zaman gençler Trabzonspor Ordu maçı iptal edildi deyip bunu böylelikle bilelim yukarıya doğru gittiğini. Gök taşlarının atmosferde yanmasına sebep olan, yani gök taşına biz ne diyorduk aslında? Meteor diyorduk. Meteorları parçalayan katman M ile başlayan mezosfer katmanı. O zaman mezosfer meteorları parçalıyor gençler. İkisi de M ile başlıyor. O zaman meteorları parçalayan, yukarıdan gelen meteorları parçalayan katman mezosfer katmanı. O zaman mezosfer katmanını böylelikle ne yapmış olduk? Eledik. İklim olaylarının yaşandığı, bize en yakın olan katman, yani işte bu troposfer katmanı ne yapıyor o zaman? İklim olaylarının, hava olaylarının, su buharının, basıncın, rüzgarın, yatay, dikey, hava hareketi hepsinin görüldüğü katman bu katmandır. Yani troposfer katmanıdır gençler. O zaman ikiye troposfer katmanı dedik. Ozon tabakası içerisinde bulunan ne demiştik? Trabzonspor Ordu, işte bu gençler. Hemen mezosferle stratosferin arasındadır ozonosfer ama stratosferin içerisinde yer alan küçük bir katmandır. O yüzden de stratosferin içerisinde yer alır. Ozonosferin özelliği nedir? Ozonosferin özelliği güneşle alakalı. Güneşten gelen ultraviyole ışınları, hemen buraya güneş çizelim. Güneşten gelen ultraviyole ışınları tutuyor. İyonosfer nedir? Ben iyonosfere ne yapıyorum biliyorsunuz mu? Böyle bir tane uydu yolluyorum gençler. İletişimi sağlayan katmanda iletişim katmanı iyonosfer katmanıdır. O zaman mezosfer katmanı meteorları parçalıyor. İletişim katmanı iyonosfer oluyor gençler. Ozonosfer katmanı ozondan, yani güneşten gelen zararlı ışınları tutur. Bize en yakın katman olan e, troposfer katmanı da iklim hava olaylarını meydana getiriyor. E, bunu gençler bilelim. Evet. Şimdi diğer bir soruya gelelim. Şurada ne yorum yapacağız? Sabah K merkezinden L'ye doğru esen bir rüzgar varmış. O zaman K'dan L'ye doğru esiyorsa K yüksek basınçtır. L nasıl basınçtır? Alçak basınçtır ki oradan oraya doğru esiyor.
Öğlen saatlerinde M'den L'ye doğru esiyor. Yine M hangi basınçtır? Bu hangi basınç? Daima Y B'den A B'ye doğru esiyor. O zaman L'nin ortak yönü aslında ne oldu? Alçak basınç oldu. Bakalım. Kesinlikle söylenir dediği için de hiçbir istisnaya yer vermeyeceğiz gençler. L merkezi deniz kıyısındadır. Buradan ben deniz kıyısında olup olmadığını anlayamam. Gitti. K merkezindeki basınç değeri M'den. Şimdi K'nın M'den farklı. Şimdi L ile K ile L'yi vereydi. O zaman derdim ki basınç fazla az ama iki farklı merkez olunca işte o zaman ben bunların kıyaslamasını yapamam gençler. L merkezindeki yatay hava hareketi çevreden merkeze doğrudur. L'yi ben ne buldum? A B buldum. A B'nin olayı neydi? B L çevreden nereye doğru gelmesi? Merkeze doğru gelmesiydi. O zaman alçak basınç çevreden merkeze doğru olduğu için ben kesinlikle bunu söyleyebilirim. L merkezindeki nem miktarı, evet L'deki nem miktarı alçak basınç e, diğer merkezlerden fazladır. Şimdi ikisi de alçak basınçtır, doğru. Diğerleri yüksek basınçtır, doğru. Ama ben nem miktarını tam bilemem çünkü özel konumda işin içine girebiliyor. L merkezindeki sıcaklık diğer merkezlerden fazladır. İşte ben basınç konusunda A B'nin Y B'nin, Y B'nin ne olduğunu biliyorum, soğuk olduğunu. A B'nin ne olduğunu biliyorum, sıcak olduğunu. Ama bir tane istisnam var işte. Çöl. Çöl Y B'dir ama sıcaktır. O yüzden sıcaklık konusunda da ben kesinlikle bir şey söyleyemiyorum gençler. Burada sadece L'nin biraz daha alçak basınç olduğunu, hava hareketinin e, çevreden merkeze doğru olduğunu bulabiliyorum. Şu soruya bakalım. Evet, dünya haritalı bir soru. Yukarıdaki haritada iklim tiplerinden hangisinin hakim olduğu bölge gösterilmemiştir diyor. Evet, şimdi gösterilmeyen bölgeye bakalım gençler. Tundra var mı? Var. Hemen tundra dediğimizde böyle bir şey aklıma gelecek mi? Evet. Neydi? dokuz ay boyunca torpak donmuş vaziyetteydi. üç ay boyunca bataklık oluyordu. Kutba yakın. Kutup altı iklim olarak da karşımıza çıkacak mıydı? Evet, çıkacaktı. Çöl dediğimizde aha kertenkelesi de olan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Arizona çölü yer alıyor mu? Evet, yer aldı. Savan dediğimizde Afrika, aslanlar, kaplanlar, belgeseller gelsin mi? Evet. Milli parklar geliyor mu? Evet, aklımıza gelsin, bu da gitti. Tundra dedik. Yüksek dağ iklimi. Hemen orası. Neresi orası? Himalaya mı? Evet, Himalaya dağları aklımıza gelsin mi? Gelsin. Ilıman okyanus iklimi var mı? Yok. Ilıman okyanus iklimi dediğimde bakın karartıyorum gençler. A burası. Yani şuradan okyanus akıntısından dolayı ya da burayı verebilirdi. Okyanus akıntısından dolayı ya da burayı verebilirdi. Okyanus akıntısından dolayı ılıman okyanusal iklimlerde genellikle kuzey yarımkürede batı taraflarda, batı Amerika, batı Avrupa aklımıza gelecek gençler. O zaman ılıman okyanus ikliminin yeri burada belirtilmemiş. Diğer bir soruya geçiyoruz.
Aşağıda iç kuvvetler sonucunda oluşmuş dört yer şekli verilmiştir gençler. Evet, bu dört yer şeklinden bakalım. Volkan konilerinin üst kesimlerinde meydana gelen patlama sonucunda oluşan çukurlara ne diyoruz? Bele yanardağın ağzı gençler. Yanardağın ağzına ne adını veriyoruz? Krater. Ya da büyüğüne ne adını veriyoruz? Kaldera adını veriyoruz. Herhangi bir yerindeki çukurluğa ne adını veriyoruz? Maar adını veriyoruz. O zaman krater, kaldera, maar diyeceğiz ve yanardağın ağzı kraterdir. O zaman krateri ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Esnek yapıdaki tortul tabakaların kıvrılarak, kıvrım dağdan bahsetmiş. Kubbe, yukarıda kalan kısma ne diyoruz? Antiklinal, altta kalan kısma senklinal adını veriyorduk. Antiklinal var mı? Var. Esneni yitirmiş sert yapıdaki, ele sert diyoruz, böyle diyoruz, şöyle diyoruz, artılar eksiler. Bir kırık dağdan bahsetmiş. Üstte kalan kısma horst, altta kalan kısma graben adını veriyoruz. Nerede demiş? Alçaklardaki düzlükler graben var mı? Var. Magmanın bir damar aracılığıyla tabakalar arasında sokulması sonucu oluşan mantara benzeyen şekiller magmanın damar arası, yani aslında bana iç püskürük, alt taraftaki daştan bahsediyor. Lakolit olacak gençler. Jeosenklinal ise tortul tabaka, tabakalar demek gençler. Bu tabakaların kıvrılması. Aha da işte bu bir tabaka gençler. Bu tabakanın yan basın sonucunda yükselmesiyle dağlar oluşmuştur. Jeosenklinal bunun içerisinde yok. Son sorumuza geldik. Avrupa kıtasının iki haritası incelenmiş. Birinci haritada Britanya. Britanya neresi gençler? İngiltere mi? Evet. Nereye yakın İngiltere? Biraz daha kutba yakın mı? Evet, biraz daha kutup bölgesine yakındır gençler. Geniş alan kapladığını. Ee, ama evet, Britanya'yı daha geniş alan kaplamaktadır diyor. O zaman daha böyle net görüyorum kutup bölgesinde, yani düzlem projeksiyonunu çizebiliyorum. Birinci haritada Avrupa'nın güneyinde bozulma daha fazla oluyormuş. Evet, çünkü ben nereyi çizdim burada? Kutubu çizdim. Hangi kuşakla, hangi projeksiyonla? Düzlem projeksiyonunu kullandım. İkinci haritada ise kuzeyde bozulma var. Demek ki ben Avrupa'nın güneyini güzel çizdim. Avrupa'nın güneyi nerede yer alıyor? Orta kuşakta yer alıyor. Orta kuşakta hangi projeksiyon var? Konik projeksiyonu çizdim. Birinci haritada lejantında turbalık, tepelik gibi yer şekilleri, tepelik mepelik varsa o zaman bu fiziki bir harita olduğunu. İkinci haritada ise karayolları ve yerleşme, yani bu da nüfus ve yerleşme haritasının olduğunu gösteriyor gençler. Bakalım şimdi. Kullanım amaçları farklıdır. Biri fiziki dağlar mağlar, diğeri nüfusu göstermiş, farklıdır. Çizimlerinde farklı projeksiyon var. Düzlem dedik ve e, konik dedik. Evet. İkinci harita profil çıkartmada elverişsizdir.
Profil çıkartma. Profil nerede çıkartılır? Dağlarda çıkartılır. O zaman ikinci haritaya bakalım. İkinci haritada karayolları ve yerleşme olmuş. Yani ben dağları göstermemişim. O zaman profilini çıkartamam gençler. Evet, elverişsiz. Birinci haritanın ölçeği. Hiç ölçekle ilgili bir şey söylenmiş mi? Yok. Verilmediği için ne payda verilmiş, ne ölçek denilmiş, ne ayrıntıdan hiçbir şeyden bahsetmemiş. Sadece düzlem projeksiyona göre ya da konik projeksiyona göre geniş alan, dar alan, bozulmadan bahsetmiş gençler. Ben o zaman bunu buradan çıkaramam. Birinci harita fiziki. Birinci haritada tepelik mepelik dedi fiziki. İkinci harita beşeri. Nüfus dedi, beşeri mi? Doğru gençler. Evet gençler, görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın. Burhan Alttire I N A C diyoruz. Ve bununla beraber de Instagram'dan gençler takip ediyoruz. Ya da buradan da e, abone oluyoruz. Like'lıyoruz. Bugün dört tane video geliyor. Evet, bundan sonra da videolara devam edeceğiz. Hadi bakalım gençler. Görüşürüz. Dasvidanya ve Paka.